Ne cüretle evime gelirsin?
Arzucuğum, unuttun galiba. Bu evin sahibi benim. Gel çekinme. Burada çıktığına çok sevindim. Zaten suçlu olduğuna hiçbir zaman inanmamıştım. Ayakta kaldın yavrum, geç otur şöyle. Leyla'cığım misafirimize bir servis açar mısın?
Ben çok kalmayacağım. Son kez Arzu Hanım'la konuşmak için geldim.
Konuş tabii. Dök içini dök.
Tamam, söyle. Sö- söyle ne söyleyeceksen.
Yüzüme bakın lütfen. Neden? Ben bunları hak edecek ne yaptım? Neden ben bunu öğrenmek için geldim? Çünkü ben düşündüm, düşündüm. Ama hiçbir sebep bulamadım. Hayatımda hiç kimse sizin kadar kötülük yapmadı bana. Neden nefret ediyorsunuz benden? Ben bunun cevabını öğrenmek için geldim buraya.
Lan, lan Allah kahretsin. Tüh.
Vallahi ben de çok merak ediyorum. Senin bu kızla derdin ne?
Benim kimseyle bir derdim falan yok. Murat Bey suçunu itiraf etti. Sen de suçsuz olduğun anlaşıldığı için salındın. Sen bunların hesabını bana soramazsın. Anladın mı? Şimdi derhal çık git evimden.
Haklısınız. Soramam. Ben size hesap soramam. Siz çünkü o kadar büyük, o kadar dokunulmazsınız ki ben ne söylersem söyleyeyim. Size diyemem bile. Hani siz hep diyordunuz ya, ben her şeyi evladım için yaptım. Kızım için yaptım diye.
Değdi mi? Kimsesiz, zavallı bir kız çocuğunu paramparça ettiğinizde küçük kızınızı mutlu edebildiniz mi? Ay ben boşa çekmeyeyim çünkü bu kadar eziyeti. Değdi mi Arzu Hanım? Bana çektirdiğiniz acı, eziyet sizi daha iyi bir anne yapabildi mi? Daha iyi bir anne gibi hissettirebildim mi sizi?
Merhabalar. Ev sahipleri içerideler mi? E ama insan daha yeni gördüğü birini unutur mu? E bacım benim, ha? Yabancı değilim ben. Sıkıntı yok. Kaya ben, Kaya. Kaya.
Kusura bakmayın. Buyurun. Sema Hanım'la Arzu Hanım içeride.
Selim'den gerçekleri saklayan ben değilim. O evrakları imzalarken de ne olduğunu sorgulamayıp sadece söyleneni yapan da ben değildim. Çektiğin acının tek sorumlusu sensin. Sen bunun için kendinden başka kimseyi suçlayamazsın.
Benim tek suçum sizin vicdanlı biri olduğunuzu düşünmekti.
Gitme, dur dur ben e, arabada bir şey unuttum. Alıp geleyim.
Ama ben dersimi aldım. Ben dersimi aldım, merak etmeyin. Siz benim canımı bundan sonra yakamazsınız. Çünkü ben sizin karşınıza bir daha çıkmayacağım. Kusura bakmayın. Sabah sabah sizin de tadınızı kaçırdım.
Yok yavrum, az bile söyledin. Tabii anlayana.
Ne o? Üzüldün mü yoksa? Nerede sende o vicdan? Kızım evden gitti diye ortalığı yıktım bir de. Ama bu yaşadıklarım bir şey değil. Sen bu yetime bunları yaşattın ya. İki katını kendi kızından göreceksin. Etme bulma dünyası işte.
Çık git odamdan hemen! Çık! Odamdan!
Kızcağız aşağıda çok kötüydü. Orada söylemem uygunsuz olurdu. Hani dedi ya sana bir daha karşınıza çıkmam diye. Ha? İşte sen onu unut. Hem de öyle bir karşına çıkacak ki. Bu defa sen kaçacak delik arayacaksın. Demedi deme.